RPM'den herkese merhabalar. Yeni bir GoPro aldım. Bunun heyecanıyla ilk denemede sizlerle birlikte olayım istedim. Hero 9 Black aldım. Hero 4 Silver kullanıyordum. Yaklaşık bir 6 yıl oldu neredeyse. Şu an çenede istediğim açı oldu mu olmadı mı emin değilim. Aslında bu bir deneme videosu. Bir yandan da işimi aradan çıkartayım dedim. Çünkü size anlatacaklarım var çok kısa. Şimdi arkadaşlar, kanalda bir süredir araba videoları deniyoruz. Neredeyse bir yıl oldu. Tabii bu şey haftalık olarak değil de bir süredir de bir hafta araba bir hafta motor olarak devam etmiştik. Gelen feedbacklere baktım. Kanaldaki izlenme oranlarına baktım. Yani arabanın motosikletten geri kalır yanı yok ki daha fazla izleniyor. Böyle de bir gerçek var. Ama şöyle de bir şey var. Örneğin yeni bir Toyota Corolla'yı inceliyoruz diyelim. Bu Toyota Corolla'yı alacak olan adam bu videoyu izliyor. Kanalı beğeniyor, abone oluyor. Ondan sonrasında bir motovlog atıyoruz. Bu ne yapıyor? Ondan sonra diyorum ki ben de tamam o zaman bu kanalda ikisi de var. Ama insanlar buna çok alışamıyor nedense. Ben de araba videolarına devam edeceğim. Otomotiv sektöründe çalışan bir mühendis olarak bu hobimden de vazgeçemem. Benim hayatım bu çünkü. Böyle olunca da dedim ki kanalları ayıralım. Bunda da artık yeni bir kanal ismi falan uğraşmayacağım. Aklımda birkaç orijinal fikir olsa da yine RPM'in bir dalı olarak gitsin istiyorum. O yüzden mevcut RPM RPM olarak devam edecekken yanına bir rpmgaraj gelir muhtemelen. Farklı bir fikri olan varsa söylesin. Muhtemelen kanalı ben rpmgaraj olarak açacağım ama sizlerden gelecek orijinal bir fikir sonrasında RPM'in yanındaki eklentinin ismini değiştirmemiz de çok olası olabilir. Bu yüzden yorumlarda bekliyorum arkadaşlar fikirlerinizi. Aynı motovlog olduğu gibi otovlog olacak aslında. Yani bu işe başlarken, bu hobime başlarken kanal isimleri aklımda bunlar vardı. Motovlog'la otovlog'a dair değişik versiyonları diyelim. Sonra RPM aklımıza geldi ve bunu seçtik. Velhasıl artık yolları ayırma vakti. Araba içeriklerini ayrı bir kanal üzerinden devam ettireceğim. Bunu şu an dediğim gibi rpmgaraj olarak açarak eklere koyuyorum. Ama sizden gelecek fikirlere de açığım. Böyle orijinal güzel fikirler gelirse de bir değişiklik yaparız, yani hiç problem değil. Hoşuma gitmesi önemli sadece. Böyle arkadaşlar, otomobille ilgili fikrimi açıklamak istedim. Kanalda çünkü 16.000 kişiyiz. Sizlere bunu duyurmadan böyle sürekli bir değişiklik yapıyor konumunda da olmak istemedim. GoPro'nun acaba tüneldeki görüntüsü nasıl? Şu an kafamı bilerek yukarı tutuyorum. Açı muhtemelen daha güzel oluyor. Şöyle normal bir bakış açısındayken nasıl? Bunları tabii bilgisayar karşısında inceliyor olacağız. Bu videonun konusu GoPro'lar aslında. Bir kutu açılış videosu çekeceğim. Onun için de birkaç görüntü almaya çıktım. Şöyle bir deniz kenarına gideyim. Sonrasında Sizlere de ayrı bir video olarak paylaşıyor olurum. Böyle arkadaşlar, desteklerseniz sevinirim. Yeni kanalın büyümesi için abone olmanız önemli. Kanalda 16.000 kişiyiz. Bu videoyu kaçınız izler bilmiyorum ama muhtemelen abone olmayan dışarıdan gelenler de izleyecektir. Görüşleriniz benim için önemli. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Videonun altındaki her yorumu okuyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Bu sebeple fikirlerinizi açığım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Gelelim Hero 4 Silver'la Hero 9 Black arasındaki ayrıma. Ya Hero 10 yeni çıktı. Hiç araştırma yapmadan ilk kez bir şey alıyorum. Şöyle ki Hero 10'da ufak bir ısınma probleminden haberdar oldum diyelim. Kanaldan ikiz kardeşim Oğuzhan daha önce almak istedi zaten. Onun yönlendirmesiyle başladık bu sefer. Hiçbir araştırma yapmadım. Hero 9 Black indirimdeydi. Bu Kasım indirimlerinde faydalanmış olduk. Fiyatına falan girmiyorum. Kutu açılımı yaparsam orada anlatıyor olurum zaten. Linkini de bu videoya eklerim köşeye bir yere. Sesine bir bakalım mı, motor ısınmasa. Bir de deviri böyle ard arda verebiliyor olsa süper olur da böyle ın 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 değil de ın ın diye gitse daha güzel. Kaç? 13.000 devir çeviriyormuş bu alet. Böyle videonun genel amacı bu bugün. Hava güneşliyken dayanamadım, çıktım zaten. Gerçekten güzel bir hava var. Bu arada saat 4'e geliyor artık. Motorunki doğruysa 4'ü 20 geçiyor şu anda hatta. Şeyi de söyleyeyim arkadaşlar, motosikletten bu sefer vazgeçmeyeceğiz. Yani evlilik falan döneminde 1,5-2 yıl ara verdik kanala. Motorsuz da kalmıştım çünkü. Bu sefer motosikletsiz kalmamayı istiyorum. Türkiye'nin bu çılgın ekonomisine rağmen, dövizin çılgın yükselişine rağmen tekrar motorumu satmak istemiyorum. Eğer satarsak da yeni bir motosiklet almak üzere satıyor olurum diye düşünüyorum. Bakalım kayıtta mıyız? Güzel. Sen kayıtta mısın yavrum? Evet. Güzel. Bu sebeple arkadaşlar motosikleti RPM'den, arabayı da şu an için RPM Garaj'dan takip edebilirsiniz diyeyim. İsim değişirse de kanalın adresi aynı olacağı için abone olursanız sevinirim. Birlikte yükseltelim bakalım, bir şeyler yapalım. Orada da format aynı olacak. İlk izlenim, çok kullanabildiysem detaylı inceleme, test günleri, araba için de aynı şekilde, günlük vloglar, satın aldığım şeyler araba ve motosiklete dair. Yani genel olarak iki kanalın da formatı bu olacak aslında diyebilirim. Peugeot beni gördü ve durdu, güzel. Ne kadar eskimiş olsa da ekipman incelemesini de bir yapacağım. Kışın zaten motosikleti çıkartmadığımızda artık bu tip içerikleri de ağırlık veriyor oluruz. Güzel olur bence, böyle devam edelim. Bir de yeni motovlog kanalımız var, onu da söyleyeyim. <laughs> Oğuzhan denemek istedi, hazır kamerayı almışken Mao Motovlog olarak açtı. İsmini değiştiririm bilmiyorum, kanalın şimdilik bu şekilde. Onu da videonun sonundaki linke koyacağım arkadaşlar. Abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Zaten girdiğinizde de sesine kadar, motoruna kadar her şey aynı olacak. Çünkü biz ikiziz arkadaşlar. Motosiklette de ikiziz artık. Bu sebeple içerik benzer gelebilir. Yani hem RPM'e hem oraya mı inceleme atıyorsun <laughs> sorusu geleceği için şimdiden peşin peşin söyleyeyim istedim.
Desteklerseniz sevinirim. Hobi olarak yapılan şeyler sizlerle iletişimde olunca daha güzel oluyor. Burada bir etkileşimin olması daha zevkli oluyor tabii bizler için de. Yani arabayla çıkıp gezmeyi düşünüyorduk. İyi ki çıkmamışız diyeceğim şu ortamda. Motosikletin gözünü seveyim ya. İnanılmaz, hava çok güzel. Yani yazlık şeyime rağmen, eldivenime rağmen gayet güzel bir sıcaklık var. Çengelköy'e doğru akalım. Çengelköy'e gidince genelde kokoreç ve midye yerim ama onları da ayrı bir içerik yapacağım. Hepsini <laughs> bir videoda anlatmayayım. <laughs> Farklı kanal fikirlerim var ya. YouTube'la uğraşmayı seviyorum böyle. Bu hobide bize destek olduğunuz sürece de içeriklerin devamı gelsin. Ah. Kanalla ilgili en çok hoşuma giden şey izleyicilerin biraz daha uzun soluklu kalıyor olması abonelerin. Çünkü böyle saçma sapan içerik çıkartmayı çok sevmiyoruz biz. Öyle olunca da biraz daha organik bir büyüme oluyor. Ki motosikletimin olmadığı 2 yılda bile yaklaşık 4000 aboneye yakın kişi gelmiş kanala. Öyle olunca zaten aklımız fikrimiz de motosiklette olunca dayanamayıp bu Dominar'ı almıştım işte. Böyle gene devam ediyor oluruz yani videolara. Araba için ama gerçekten desteklerinizi bekliyorum. Aranızda eminim vardır böyle ikisini birden ilgi duyan ya da sadece otomobile ilgi duyan. Oradan da devam ederiz etkileşim kurmaya. Genel olarak böyle bir video olsun arkadaşlar. Günlük vlog gibi. Öf, ıslak zemin, bayır aşağıya gidiyoruz. Ne pis bir yol. Videonun sonuna birkaç kamera görüntüsü de koyarım. İkisinin kıyasını merak ediyorum. Bakalım nasıl bir içerik çıkacak, ben de merak ediyorum. Çünkü çok severek aldım. Bu arada Hero 4 Silver ömrünü yitirmedi. İlk aldığımda garantisi varken birkaç böyle sapıttığı noktalar oluyordu ama garantiye yollamıştım. Hoşuma giden şeyi de söyleyeyim size. Belki işinize yarar, bilinçli yaptığım bir şeydi benim. <laughs> İlkinde tespit ettikten sonra, yani garantiyi 3 defa yolladıysam ki kaybolma riskinden dolayı her seferinde bataryasız yolluyorum ben. Bu tip şeylerde. Geçmişte telefonda da böyle yapardım. Sağ olsunlar orijinal batarya koyarak içine geri yollamışlardı. Sıfır mı değil mi bilmiyorum ama bayağı da sağlıklı bataryalarda. Hala da kullanırım yani o günden beri. O yüzden aklınızda olsun, bu tip şeyleri servise yollarsanız GoPro'nun o zamanki servisi böyle bu şekilde bir güzellik yapıyordu. Evet, gidiyoruz, az kaldı, birazdan deniz kenarında olacağız. Ne saçma bir yol lan bu. Her yerden bir gelen. Vizör açıkken nasıl bir ses çıkıyor onu merak ettim. 42 ile 50 ile gidiyoruz şu anda. Çok bir hız değil yani. Şurası güzel, tavsiye ederim, yediren adam. Kokoreçi güzeldi buranın.
Şu an kokuyu size aktarabilmek <laughs> isterdim eğer seviyorsanız. Bak buraya girmiştim işte yediren adam. Midyeci Yasin karşısında da Midyeci Ahmet, Köfteci Ahmet diyecektim. Ya Midyeci Ahmet'in midyeleri çok güzel. Özellikle soslu midye seviyorsanız efsane. Kokoreç de çok güzel, lafım yok ama karşısındaki Midyeci Yasin'le bir gün kıyaslamak istedim. Arkadaşla girdik. Önce Yasin'de bütün midyeleri denedim ve kokoreçi denedim. Ardından Midyeci Ahmet'e girdim, orada denedim. O gün için konuşayım. Yasin'in kokoreçi dedim. Ahmet'in de midyesi güzeldi. Ahmet'in midyesinde çok şey çıkmıyor. Taş, kum falan çıkmıyor. Ama dönem dönem hepsinde de denk geldiğiniz oluyor tabi. O yüzden çok da takılmıyorum. İkisi de güzel kurumsal firma haline geldiler zaten. Hedefleriyle birlikte yükselmeye devam ediyorlar. Yolları açık olsun. Çok güzel iş çıkarıyorlar. Yani GoPro görüntüsünü denemek için en güzel yerlerden biri denizin kenarıdır herhalde. Öyle düşündüm. O yüzden buraya geldim. Gayet de güzel duruyor hakikaten. Şu havada inanılmaz ya motosiklet sürebilmek. Gerçekten çok güzel. Şu anda elimde çekiyorum. Bakalım nasıl bir ses kalitesi var ve titreşim nasıl. 1080'e 60 Hero 4. Şu anda mikrofonsuz konuşuyorum. Hero 9'un ses kalitesi nasıl bir de böyle görelim. Üstündeki kendi mikrofonuyla, yani media moddaki mikrofonla şu anda çekim yapıyorum. Direkt bana doğru bakıyor zaten. Bunun üzerinden bir çekim alıyoruz. Bakalım ses kalitesi nasıl çıkacak. Yani yüksek hızlarda iyi bir ses çıkacağını zaten sanmıyorum da belki sıkıntı olmaz. Göreceğiz. Durmuşken böyle mesela şu anda. Hareket halindeyken düşük hızlarda bu şekilde 50, 60, 80, 100 falan görsek bambaşka bir ses olur eminim de şu anki sesimi alamayacaktır. Düşük hızlarda vizör kapalıyken nasıl oluyor bir de ona bakalım mı şöyle.